Aa, kayıttayım. Ay. Of çok sıcak, yemin ederim çok sıcak. Video çekmeye o kadar üşeniyorum ki hava sıcak. Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bana gönderdiğiniz itirafları okuyacağım. Takipçilerim böyle olduğunu ben de bilmiyordum. Daha yeni öğrendim. Hedefimi, yani kitlemi öğrenmiş oldum. Bugün bana gönderdiğiniz itirafları okuyacağım. Soru attım itiraf edin diye bazı şeyleri ve itiraf ettiğiniz teşekkür ederim. Ama bu kadar da abartın <laughs> dememiştim size. O zaman ilk itirafla başlayalım çünkü çok fazla hani konuşacak bir şeyim yok. Çünkü itiraflar konuşmama izin vermiyordu. Cümle kuramadım. Öyle böyle itiraflar var. Beni aldatan sevgilimi affedip ben aldattım. Böyle bir şey ben de yapardım. Yani <laughs> neden yapmayayım ki? <laughs> Bence karantinadayız ve yani her şeyi yapabiliyorsun. Karantinada Allah bilir millet el alem kaç kişiyle çıktı valla. Ben de yapardım. Bunu bence herkes yapar. Yaparlar bence. İntikam yani. Bugün akşam 5'te regl oldum. Oruçluyum. Püh. Abi çok kötü. Küçükken her tuvalete girdiğimde bulduğum her malzemeyle deney yapıyordum. <laughs> Neden? <laughs> Ben de küçükken şey yapıyordum ona bakarsak. Alıyordum böyle sabunu, suyu içine atıyordum böyle. Ben büyücüyüm, ben büyücüyüm, ben büyücüyüm. Ezerlerim ben de falan yapıyordum. <laughs> Babaannem sonra bana her yere sabun döktüm diye kızıyordu. Çok o günleri özledim. Sanırım ikiyüzlüyüm. Buna diyecek bir şey bulamıyorum. Yani olabilir, insanlık hali diyeceğim de işte insanlık hali değil. Annem beni evden gönderip babamı aldatıyor ve ben bunu bildiğim halde susuyorum. Kötü. Çok kötü. Bence git söyle. Böyle böyle diye konuş söyle. Kankamın sevgilisiyle çıkıyorum ama kankamın haberi yok. <laughs> Böyle bir şey yapardım, evet yaparım. Söyleyeyim, benden korkun, tamam mı? Belalıyım diyorum anlamıyorsunuz falan dermişim. Yani bilmiyorum. <laughs> Daha önce böyle şeyleri duymuştum. Sevgilimle ilk buluştuğumuzda yüzünü mıncırırken burnunu sıkmıştım, sümüğü akmıştı. <laughs> Ailemden gizli para biriktirerek sevgilime hediye almıştım. 13 yaşındayım parantez içinde. Çok tatlı ve güzel bir davranış. Arkadaşlarımla gittiğimiz bir kafenin lavabosuna okul müdürü numarasını yazmıştık.
Neden yapmayayım ki böyle bir şey, ben de yaparım okul müdürünün numarasını bilsem. Dur lan, ben bizimkilere söyleyeyim, belki yaparız <laughs> öyle bir şeyler. Şaka yapıyorum. Ne pislik insanlar var ya, yazmış birisi. <laughs> Bunu geçiyorum. Bu. Bir aylık bir ilişkim var ve sevgilim beni çok seviyor ama ben onu sevmiyorum. 3 kişiyle aldattım. Kanka sen yavşaksın. Yani. <laughs> Buna ne diyebilirim ki, yavşaksın sen. Git sevgilini açıl. Ben seni sevmiyorum, hatta 3 kişiyle aldattım. Görüşürüz. Umarım bir daha karşıma çıkmazsın. Bye bye bebeğim falan. Ailemden gizli 6 yıl boks yaptım. Ben de ilk YouTube'a başladığım bir sene annemin haberi yoktu. Sonra anneme söylemiştim. Tepki vermedi kadın. Bön bön baktı gitti. Onun balkon tepişiyor yalnız. Küçükken sevmediğim kişilerin ayakkabılarının içine çamur koyuyordum. Ben de şey yapardım böyle. Sevmediğim kişi yanımıza gelince eve giderdim. Az şeker getirdim. Kişi sayımız kadar o kişiye getirmezdim. Aa, yerdim şekerlerin hepsini yerdik. Aa, sana kalmamıştı, sana vermedim mi falan yapardım. Çok kötüyüm ya. Bunu da geçiyorum. YouTube kanalım çok güzel. Teşekkür ederim ama videolarım az yani, neyse. Evet, itiraflar bu kadardı. He, anladım. Başka bir itiraf daha var. Bunlar da ayrı şeye, kutucuğa sığmayanlar. Nerede o? Okuyacağım. Yani bu bayağı uzun çünkü. Yazacağım şey oraya sığmadığı için buraya yazıyorum. Kusura bakma please. İlk önce olayın başlangıcını anlatayım. Ben küçükken aşağı inerken annemden hep izin alırdım ama kapıyı örterken de ayrı bir anne ben gidiyorum tamam mı falan hep gittiğimden haber veririm. Yine bir gün aşağı inecektim. Ondan sonra kapıdan bağırdım. Anne ben ne? Nerede kaldım ben? Anne ben gidiyorum, haberim olsun. Anne ben inanamıyorum. Gittim haber verdim. Yine bir gün aşağı inecektim. Ondan sonra kapıdan bağırdım. Anne ben gidiyorum, haberin olsun. Sonra annem de cevap vermedi. Ben de cevap vermediği için kapının önünde cevap vermesini bekledim. Hiç cevap vermedi. Sonra annem çöpü bırakmak için kapıyı açtı. Beni görünce dedi ki sen niye hala buradasın? Ne? <laughs> Ben sonra cevap vermediğim için falan dedim. İşte olayı biliyorsunuz. Sonra aşağı indiğimde hiçbir arkadaşım yoktu. Bu olay ben 6-7 yaşlarındayken oldu. Peki. Başka bir itiraf daha var. Hiçbir kimya hocasını sevmiyorum. Hatta hepsi düşmanım. Ben de hiçbir İngilizceyi sevmiyorum. Kanka sevmiyorum kadınları. Hepsi farklı, değişik. Neyse umarım.